Hodri Meydan ekranlarından herkese iyi günler. Yücel Aslan ile Çift Vuruş programında sizlerin karşısındayız. Yücel abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Kongre sürecini geride bıraktık. Kasımpaşa maçını geride bıraktık. Yoğun bir haftaya giriş yaptık. Yeni bir başkan ile, yeni bir yönetim ile haftaya giriş yaptık. Öncelikle Kasımpaşa maçını soracağım abi sana.
Evet.
Fenerbahçe'yi Kasımpaşa maçında nasıl buldun? Kongreden kaynaklı pek çok taraftarımızın izleme fırsatı olmadı.
Evet.
Biraz hayal kırıklığı oldu beraberlik. Daha 3 puanla dönülen bir deplasmandı. Ne söylemek istersin Kasımpaşa maçına dair?
Şimdi zaten kongre sürecinden dolayı ben de kendim de kongredeydim. Oradaki o havanın oylama sonucuyla birlikte o havanın gerginlik bir ortamın orada bulunan kongre üyelerinin akşamki Kasımpaşa maçının sanki sahaya yansıyacağı konusunda herkes bir hemfikirdi. Yani Fenerbahçe'mizin Kasımpaşa maçında puan kaybedeceği bir görüşü hakimdi. Baktığımızda da maalesef yine öyle oldu. Biz geçen hafta da seninle yayınımızda ne dedik? Fenerbahçe'nin maalesef rakip takım 10 kişi kaldığı zaman bir türlü istenilen sonucu alamadığı gibi puan ve puanlar veriyor. Yine aynı şekilde Kasımpaşa yaklaşık 60-70 dakika 10 kişi oynadı ve 10 kişiyle golünü buldu. Beraberliği yakaladı. Dolayısıyla Fenerbahçe bunu uzun senelerden beri böyle yapıyor. Kötü oynuyor. Kötü oynayınca da rakip takım kendine güven tazelemiş oluyor. Özgüveni artıyor saha içinde. Daha çok mücadeleyi arttırıyorlar rakip takım, Fenerbahçe üstüne gelmediği için. Ve 10 kişi kalan bir Kasımpaşa'ya karşı maalesef şampiyonluk yolunda çok ama çok önemli 2 puan bıraktık. Bu önümüzdeki haftalarda tabii kendini gösterecektir puanın açılması. Fenerbahçe'yi bu yüzden dolayı erken kaybedilen puanlardan dolayı şampiyonluk yolunda zor günler beklediğini düşünüyorum açıkçası. Oyun olarak zaten kötü bir futbol oynadık. Oyuncular üzerinde soğuk hava vardı. Motivasyonları düşmüş gibiydi. Sanki kafaları, akılları başka yerdeydi gibi gördüm kendilerinin saha içerisindeki performansından dolayı. Bazı futbolcuların kafaları başka yerdeydi. Böyle olunca da puan kaçınılmaz oluyor maalesef ve bunu yaşadık. Bakalım artık önümüzdeki haftalara diyelim.
Sence bazı oyuncuların aklı seçimde miydi?
Bence seçimdeydi. Bence seçimdeydi.
Kaptan Mert Hakan Yandaş da gündüz oy kullandı hatta bu seçimde.
Tabii. Yani seçimin dediğim gibi az evvel orada bulunan kongre üyelerinin ortak görüşü, hakimiyeti akşamki maçın Fenerbahçe'nin sanki puan kaybetmeye yönelik bir havası olduğu hakimiyeti vardı, düşüncesi vardı. Taraftarlar bazında, kongre üyeleri bazında. Yani Sanki o hava yakalanamadı ya maç öncesi, maçta. Onu hissettirdiler bize. O soğuk hava, o gerginlik, seçim konuşmaları, takıma adaptasyon olunamaması, takımı motivasyon eksikliği. Bunlar hep seçim öncesi var olan şeylerdi. Kongredeki konuşmalar, haftalar önce yapılan toplantılar, takımı eksik bırakma, yalnız bırakma, bir hava eksikliği boşluğu oldu. Bu da sahaya yansıdı. Sahaya yansıması zaten kaçınılmaz bir durumdur. Futbolcular böyle durumlardan etkilenir. Nitekim de öyle oldu. Artık bilmiyorum önümüzdeki haftalar neyi getirecek, neyi götürecek. Hep beraber yaşayacağız, göreceğiz ama Fenerbahçe'mizin acilen ve acilen toparlanması gerekir.
Evet. Maçı geride bıraktık ve Fenerbahçe'de Saadettin Saran dönemi başlıyor dünkü seçim ile birlikte.
Evet.
Seçimi nasıl değerlendiriyorsun abi? Başkan Ali Koç da Sayın Saran etrafında kenetlenme zamanı dedi. Gerginlikler olsa da barış içerisinde biten bir kongre oldu aslında.
Öncelikle camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Sayın Saadettin Saran'a başarılar dilerim. Kendisi Fenerbahçe ile ilgili şampiyonluk birlik beraberlik içerisinde gelecektir demiştir. Dolayısıyla biz taraftarlar olarak, camia olarak yeni başkanımız Sayın Saadettin Saran'ın etrafında kendisine o şeyi vermek, o havayı vermek, birlik beraberlik içerisinde hareket ederek özlediğimiz şampiyonluğu yeni başkanla, yeni yönetimle birlikte yakalamak, kucaklaşmak olacaktır. Başka bizim bir düşüncemiz olamaz. Bununla beraber Sayın Ali Koç'a bugüne kadar yapmış olduğu özellikle ve özellikle maddi açıdan, finansal açıdan vermiş olduğu büyük katkıdan gövdesini artık Fenerbahçe ile ilgili taşın altına koymasından dolayı cebinden paralar vermesi, bunlar göz ardı edilmeyecek konulardı. Bu yüzden dolayı kendisine bilahare teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Çok büyük fedakarlık yapmıştır. Her ne kadar tabii 7 sene şampiyonluk gelmese de maddi ve finansal açıdan çok büyük destekleri olmuştur. Sayın Ali Koç'a da bu yüzden yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ayrıca yine teşekkür ediyorum. Dediğim gibi artık yeni bir başkanımız var. Ocu bucu, öcü böcü kelimelerini bırakarak herkes Fenerbahçe'mizin etrafında birlik beraberlik içerisinde Sayın Başkan'ın, Saadettin Saran'ın etrafında toplanıp kendisine destek vermek olacaktır. Çünkü şampiyonluk ancak böyle gelir. Birlik beraberlik içerisinde gelir. Sayın Saran da buna dile getirdi. Birlik beraberlik içerisinde hareket edeceğiz dedi. Bu çok önemli bir kelime. Ama ve lakin her seçim öncesi bazı vaatler verilir. Konuşmalar yapılır. Mavi boncuklar dağıtılır. Ama verilen sözler, verilen vaatler zaman geçtikçe, haftalar, aylar, yıllar geçtikçe yerine gelmez, yerine getirilmez. Bu yani insanoğlunun artık psikolojik yapısında mı var veya camianın büyük olmasından dolayı etrafı genişliyor, etrafındaki insanların çoğalıp kendisine gaz vermesiyle mi kaynaklanıyor? Kafasının dağılmasıyla birlikte seçim öncesi verilen vaatler, sözler yerine getirilmemiş oluyor. Dolayısıyla bundan kaçınılması gerekir. Ben kendisine acizane şunu tavsiye ederim Sayın Başkan'a, Saadettin Saran'a. Birlik beraberlik içerisinde hareket edeceğine dair sözünü verdi. Hiç kimsenin gazına gelmeden, Hiç kimsenin lafına aldanmadan vermiş olduğu o söz kelimesini yerine getirerek camiamızla, taraftarıyla, tribün liderleri, amigoları, gruplarla birlikte hareket ederek, eski başkan, yönetim, futbolcular birlikte hareket ederek Fenerbahçe'mizi şampiyonluğa kavuşturması lazım. Bunu da zaten kendisi dile getirdi. Ancak bu şekilde hareket ederek, söylediği kelimeyi unutmayarak o başarıyı yakalar. Yoksa aksi takdirde dediğim gibi verilen vaatler, sözler yerine getirilmese, samimiyetten uzak olunursa başarı yakalanmaz. Başarısızlık gelir. Biz bunun örneklerini çok gördük, çok geçirdik. İnşallah verdiği sözler, kelimeler yerine getirilir diye düşünüyorum.
İnşallah. Tribünlerin bu noktada tutumu sence nasıl olur? Fenerbahçe'nin özellikle iç saha maçlarında seçimin ardından birlik beraberlik tribünsel anlamda sağlanır mı?
İşte sağlanır mı? O başkanın performansına ve yapmış olduğu davranışlarına, yapacağı icraatlarına bağlı. Kendisinin dediğim gibi az evvel çevresindeki kitle genişleyecektir. Fenerbahçe gibi çok büyük bir camiaya, koltuğuna, başkanlığına oturmakla birlikte çevresi genişleyecektir. O genişlemeyle birlikte kendisine çok gaz verenler olacaktır. Nitekim seçim öncesi ben inanıyorum ki bazı gaza gelmeyle, kelimelerle birlikte bir takım laflar sarf etti Sayın Saran. İşte bazı tribün liderleri var dedi, karakterinden, duruşundan ödün veriyor falan. Ben gaza gelerek konuştuğunu düşünmek istiyorum. Gaz vermişlerdir. İşte bu gaza gelmemesini düşünüyorum. Dolayısıyla birisi kendisine gaz verdiği zaman karşı tarafı da dinlemesi gerekir. Onu da dinledikten sonra o kararı verirse daha sağlıklı karar almış olur. Biz taraftarlar olarak az evvel de söyledim. Yeni bir başkanımız, yeni bir yönetimimiz var. Camia olarak yeni bir başkanımızın tabii ki arkasında duracağız. Birlik beraberlik içerisinde hareket edeceğiz. Çünkü şampiyonluk ancak böyle gelir. Geride olanlar olmuştur, geride bırakılmıştır. Herkesin yeni bir beyaz sayfa açması gerektiğini düşünüyorum. Bu beyaz sayfayla birlikte insanlar kendini bulacaktır. Yani kendi özgüvenini tazeleyecektir. Aksi takdirde sen sağdan ve soldan gelen kelimelerle hareket edersen gaza gelirsin, kafan dağılır. Yani o dağılma sana sağlıklı kararlar verdiremez. Dolayısıyla bunu çok dikkatli ele alması gerekir. Ben bir de şunu söylemek istiyorum Sayın Saadettin Saran'a. Yani radikal karar alma yönünde takım içerisinde acilen ve acilen eğer şampiyonluğu yakalamak istiyorsan Devin Özek ve Tedesco ile yollarının ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Yani Tedesco'yu ve Devin Özek'i yollaması gerektiğini düşünüyorum. Ben Tedesco ile bu işin olacağını düşünmüyorum. Yani bu bir radikal karardır. Kendisi çünkü neden bunu söylüyorum? Dedi ki biz hocamızla devam edeceğiz dedi Sayın Saran. Bence yanlış. Bu hocayla devam etmesi bence yanlış olur. Hani dere geçerken at değiştirilmez diye bir kelime var ya. Vallahi kimse kusura bakmasın. At da değiştirilir, eşek de değiştirilir kardeşim. Başarıyı yakalamak istiyorsan haftalar sonra, aylar sonra sen Tedesco'yu gönderirsen bir anlamı kalmaz. Yani tren kaçtıktan sonra, treni kaçırdıktan sonra Tedesco'yu mağlubiyetler, puan kaybı yaşandıktan sonra göndersen neye yarayacak o zaman? Demek ki gönderebiliyormuşsun olacak. Vakti zamanı varken, çok fazla puan farkı yokken, daha henüz ligin başındayken Devin Özek'le Tedesco'yu gönder. Artık kim gelir hoca olarak? İsmail Kartal mı gelir? Aykut Kocaman mı gelir? Başka bir futbol aklı menajer mi gelir? Onunla birlikte hareket et derim ben. Yoksa ben bu hocayla devam edeceğim, hocamızın arkasındayız diye bir açıklama yaptı. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben kendisini buradan uyarmak istiyorum. Şampiyonluğu yakalamak istiyorsanız radikal karar almak zorundasınız. Ve bunu bir an evvel almak zorundasınız. 3 hafta 5 hafta sonra geçtikten sonra, puan kaybı yaşandıktan sonra Tedesco'yu gönderirsen o zaman derler ki niye baştan göndermedin? Hani arkasındaydık derdin. Ya da dere geçerken at değiştirilmez denilir. Buna dikkat etmesinde fayda var olduğunu düşünüyorum.
Evet, umuyoruz Fenerbahçe için en doğrusu, en hayırlısı budur. Yolun sonu şampiyonluk olur. Kenetlenme ve birlik beraberlik en önemlisi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Yayınlarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.